Get your hands up, up.
Hop.
Aha! Aha gel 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 gel.
Rahat ol dalgana bak, arkadalar. Uçuyorlar hep yok kara kafalar. Oynuyoruz ping pong var Sezarak. Sizde hiç iş yok, aralara dal.
Direkt kafa mı atsak lan?
Çok kasıyor. Nerede olduklarını bilsek atalım. Ha sıkıyorlar.
Hop evdeler.
Arkada var.
Arkada atıyor, arkada atıyor.
Ananı avradını.
Abi arabaya bin, burası teşkilat. Bunlar bize ağır <laughs> kurban olayım arabaya bin.
Benim yerimi bilmiyorlar.
O ne lan? Uz- Uzayül Baki. Ay sağda da silah var. Gir artık şuraya. Gir artık şuraya.
Geç. Ah!
Tabancam var o ya.
Adam sesi var.
Şurada adam var.
Eee gülüm. Bu adam milleti her yerde. Ne bir tabancayla. Allah. Ne kam kam.
Oy, what the fuck. Beni görmüş.
Ne oldu la? Görür tabii oğlum adam.
Basıyor.
Yavaş bas.
Ne oldu?
Basar masar başımıza iş olmasın. Emrah neredesin gülüm?
Aldım aldım.
Yunus abi beni tuttu.
Tamam. Ben buna bakıyorum. Bakalak oluyorum. Adamına gelecek diye.
Nerede o?
Benim duvar dibinde. Soldan da bot geliyor. Ya da adam var bilmiyorum.
Bot bot.
Bot mu bakın ona. Vurun bir tane.
Öldü.
Hadi bakayım güle güle. Kilim de geldi. Oh içim bir rahatladı ki.
Yan tarafta adam var abi.
Hangi yan abici?
Tamam kanka, oynayalım alalım. Vuralım kıralım patlayalım kardeşim.
Bu taraf.
Bunlar mıydı kanka?
Ev, bu evde de.
Aynen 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 aynen. En üst kata bomba attım ben, çıkma.
Adam
Bu tarafta değil adamlar.
Ne taraftalar?
Oğlum buranın üstü işte ya. Ses geliyor buradan. Sağdan. Ha.
Burada adamlar da.
Adamsın kanka, eline sağlık.
Kim işim bu mudur yani? Koca Toki bu mu yani?
Şurada adam geliyor size.
Boş yapma kardeş. Hop.
Aha. Aha gel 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 gel.
Rahat ol dalgana bak, arkadalar. Uçuyorlar hep yok kara kafalar. Oynuyoruz ping pong var Sezarak. Sizde hiç iş yok, aralara dal.
Deyim ben.
Bunu atmayın artık ya.
Kim var mı?
Var.
Tamam. Tepeden, Rozhok tepeden sık. Oğlum göstermeden.
Aynen Rozhok Tepe'de.
M dördü var abi.
I got supplies.
Nerede adam belli mi?
Şurada abi.
Dur.
Watch out. Enemies ahead. Watch out.
Aa işte.
İki tane vurdum.
Ha.
Vurun. Hadi lan Yiğido. Evet canım benim.
dört x'te de ne kör oldum be.
Olur be gülüm. O araba da varmış şurada.
Ah drop.
Marked an airdrop. Watch out.
Drop at.
Arkadaşlar Allah belanızı versin. Bu ne böyle? Ya buradaki silahımı benim eklentisinin niye ne ara dızlıyorsun ya sen?
<laughs> Vallahi bir tane kompansatör aldım ben, başka bir şey almadım.
E daha ne alacaksın Adem?
<laughs> Daha ne alacaksın ha?
Geri ne kaldı kompansatörün? Drop'u bırak, Toki'ye gelen var bence.
Drop'a net gelen var drop'a.
Watch out.
Ha önümüzde araba.
Aynen. Dur lan, erken sıktın.
Sıkmayaydınız iyiydiniz.
Yakın var.
Watch out.
Ne yapıyorsunuz öyle?
Sol giriyorum ben.
Bir baygın, son bir kişi, bir son bir kişi.
Bir düş. Kırmızılıyım Biden, turunculuyu mu?
Yok, turunculu.
Tamam. Gel peşimden.
Oğlum nereden sıkıyorsun ya?
Burada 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 burada.
Watch out.
Mermi bitti. Son anda mermi.
Kavra geç, kavra geç. Karşıdan atıyor.
Gidelim ayrı.
Hadi gidelim.
Aa, araba şurada şurada.
Burada mı?
Yeni araba getirdim ben, şuna binelim ya.
Yakın ses mi var? Bana mı öyle
Yakın ses var.
Yok yok.
geliyor ya?
Ha var var var.
Var var. Bu arada gördüm.
Burada burada.
Ahead. Marked a location.
Direkt kafama atsak lan.
Çok kasıyor. Nerede olduklarını bilsek atalım. Ha sıkıyorlar.
Hop evdeler.
Arkada var.
Watch out.
Arkada atıyor. Arkada atıyor.
Ananı avradını.
Abi arabaya bin, burası teşkilat. Bunlar bize ağır kurban olayım arabaya bin.
Var var.
Ya
Duvar.
Watch out.
burada.
Kanka.
Hop arkada görüyor buradan. Allah kahretsin ya.
Arka var abi.
Nefret ediyorum buraya. Yok görüyor yani.
Kanka Emrah şu sekize az bir şey verme şansın var mı ben? Al sana dört attım.
Oraya bastılar mı?
Yo.
Evden mi bakıyor acaba ya? Ben göremedim arkadan bakanı.
Duvar dibinde duvar.
Şuradan bakıyordu.
Marked an airdrop.
Drop'un dibinden bakıyordu az önce.
Ya oğlum seni yemin ederim tokatlarım ha.
Neresi?
Abi duvar dibi. Duvar dibi var. Şurada.
Watch out!
Bir tane de headshot ben attım. Drop'taki adama.
Oğlum bizim yanımızda adam var lan. Bomba atıyorlar.
Bizim yanımızda adam var.
Nasıl yani?
Hayır.
Bu tarafta bir yerde.
Marked a location.
Aa gördüm. Tam görmedi görmedi görmedi. Tamam adamsın lan Emrah. Adamsın lan sen.
Tamam arka temizlendi.
Emrah iyidir iyiledin ama ha onu. Aa arkadan araba gidiyor lan onlara. Şuradalar bak.
Marked a location.
Buggy buggy.
Buggy'dekiler yaşıyor mu?
Yaşıyor yaşıyor onlar.
Aga nereden sıkıyor lan? Ha gördüm.
Ben bir bak o
Bak başka yere sıkıyor.
o bayıldı.
Buggy şurada buggy.
Mark.
Aa.
Hmm.
Body'si var.
Adamları görsem.
Şuraya geldi.
Marked an airdrop.
Drop'a geldi soldaki.
Ya.
Baygın.
Hangisi?
Burası.
Enemies ahead!
Olur.
Şu e, buggy'liyi alamıyorsunuz mu abi?
Bagili.
Buraya sıkıyor bak.
Gelsene arabayı al. Arabayı al. Emrah, Emrah arabayı al. Böyle olmayacak bu iş. Atla arabayı. Emrah acele etme, beraber sıkacağız, tamam mı?
Bunu aldım.
Bak eve eve göstermeyin ha.
Hayırdır birader?
Bagin tekerleklerini al. Kit versene bana da be Emrah. Var mı kitin?
Bagili ayrıldı mı oradan? Kayadan?
Yo yo oradalar oradalar, çıkamazlar. Nereye gidecekler? Sisteler sadece.
Alan geldi ya.
Ha?
Alan geldi.
Tamam.
Hasan abi bende mermi kalmadı. Ben arkada vurduklarımı bakıp geliyorum.
Ne istiyorsun? Gel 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 gel. beş elli altı mı?
Yok. Bakıp geleceğim abi.
Ne? Oğlum var bende üç yüz tane.
A V, A, A, A V vardı bir tanesinde. Onu alacağım. A V demişim şey. Ee, Mosin vardı. Onu alayım geleyim.
Birader.
Boostlarınızı basın abi.
Bu herifler göstermiyor hiç buradan.
Kaç x var abi? Hasan abi sende.
Dört var abicim.
Tamam altı vereceğim ben sana.
Ben oradan bir kilimi çektim. Sıkıntı yok.
Kaçıyorlar.
Gidelim.
Hangiler? Arabayla mı?
Evet.
Bin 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 araç bin araç bin.
Biz alana girelim.
De aynen gittiğin yöne doğru gittiler abicim. Ama bunlar durur orada bizi bekler bak.
O öyle bir şey olur, sıkıntı yaşarız. Önümüzde kasıyor.
Biz alana girelim.
Burada
Ha, gidiyorlar, öndeler öndeler. Geliyorlar. Dur burada. Dur burada tarayalım. Dur tarayalım.
Hepsi düştü. Bence basalım abi. Hepsi düştü.
Çıkalım.
Git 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 git. Bin arabaya bin bin.
bin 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 araç bin araç sür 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 aracı sür.
Tamam. Devam, ben geliyorum. Ben önden gidiyorum.
Git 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 git. Aa, adam burada.
Soldan da.
Ev sıkıyor.
İyi misiniz? Tamam, ev, evden.
Smoke atın, smoke at, smoke at.
Atıyorum. Sıkıntı yok.
Böyle çıkmamız gerek buradan.
Tamam, çıkar çıkar bir şey olmaz.
Aracı alabiliyoruz mu?
Şu altı x atsana Yunus.
Sağdan açılanlara dikkat edin.
Yok yok, açılamadılar onlar. Kaldılar orada.
Şurada var, şurada.
Marked a location.
Evden atan nereden atıyor? Info verebilir misin?
Şurası bir baygın.
Marked a location.
Çok güzelsin.
Watch out!
Yatıyor orada.
Aa çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Abi.
Şurada.
Watch out!
Aynen, benim baydım oradaydı. Ben iki baygın değil mi onlar şu an? Bence oynayalım.
Evet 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 evet.
Yere yattı adam orada bir yerde.
Kilimi çektim.
Bu arka atıyor bana ya.
Arkana lan.
Ee, şey Yasnaya.
İyi yediler.
Yasnaya atıyor.
Aa burada da kill var lan.
Bitmedi mi orası?
Ne bileyim ben arkadaş.
Gel gel gir gir gir.
Bitti herhalde bunlar ya.
Bomba atıyorum bir tane.
Tamam bitti bunlar.
Ay çıktı elimden.
Bittiler mi, emin misin?
Çıktı elimden bomba.
Bize mi attın lan?
Ha.
Çok geçti abi, tamam.
Hacı
Üstümüze üstümüze atıyor bomba.
Yasnaya'dan sıkanlar vardı.
smoke'ları toparla. Groza var bunda. Şşt.
Hmm, Yasnaya'dan nereden atıyordular sana?
Var şeyler.
Göremedim ki.
Ben de görmedim.
Herhalde önümüze falan geçti abi. Yasnaya aa, alandaymış. Ya Tokilerde var büyük ihtimal.
Alan Yasnaya zaten.
Watch out! Watch out!
Tamam.
Şuradan mı? Ya da şuradan ateş ediyordu.
Watch out!
Göremez onlar bize.
Tamam.
Çukur çukurlarda.
Aa orada orada.
Nerede?
Bak şurada.
O sağ.
Şu.
Watch out!
Onu lan. Oha.
Aga bana yakın birinin durması lazım.
Kanka geliyorum da.
Bana yakın birisi gelsin, ona göre pikleyeceğim.
Yapma yapma yapma. Bitirecek mi?
Yok bitiremez.
Ben yakınım.
Ben alacağım seni Yunus, bekle.
Sonradan gördüm adamı ya.
Sol taraflar da var.
Güzel.
Smoke'ta hep şu Yasnaya'nın içine geçmemiz lazım. Atsana smoke'ları.
Ne varsa sıkıntı yok. Şu seni bayan neredeydi?
Toki'de. ilk Toki'de. Buraya bakan Toki'de. Çatısı olan var ya.
Ben nereye bakıyorum?
Çatısı olan Toki var ya. Cam, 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 camından ateş ediyordu.
Nokladı.
Çatısı olan Toki. Şu mu?
Şurası.
Watch out! Enemies ahead!
Ha. Kanka onu baydım.
Abi gir gir gir.
Gel abi biraz biraz yaklaşalım sonra şey atarız.
Gir eve gir, eve gir, eve gir. Abi smoke'tan.
Kanka yaklaşacağız.
Oo siz çok çok sıkıntılısınız abi. Gelmeniz lazım. Ben oradan bir baydım.
Ey maşallah. Hop hop bitirecek.
Bitirme bitirme.
Deme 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 deme. Sol taraf da var ya.
Bitirecek.
Gel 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 gir şuraya gir şuraya gir.
Marked a location.
Attım kendimi buraya. İkimiz de bayıldık.
Yak buradayım bak şuradayım.
Adamların hiç görüntüsü yok bize, iyi mi?
Saçma abi ya. Nereden vurabilir beni?
Alacağız alacağız bunları alacağız.
Bize gelme şansımız
Yok yok. Bırak biz, biz öldük.
Büyük ihtimalle önümüzdekiler üç, soldaki tek. Hatta
Burada adam.
Watch out!
önündeymiş ya. Öyle. Adam abi öyle.
Alamazsın, alamazsın, alamazsın.
Çok bayılmıştım. Sendeyiz adam abi.
sağdan çıkacak ya.
Aşağı atladı.
Atladı adam.
On dört vs bir miyim lan?
Aa,
Adem abi. Hadi.
Oğlum dört vs bir miyim ben onu anlamadım.
evet. Yok hayır canım.
Galiba.
Toki'dekiler kaldıysa öyle.
Değilsindir. Değilsindir.
Tamam.
Ha.
Kaldı iki
Bunlar mal. Bu, bu mal. Bu atlayacak camdan aşağı.
Alan kapanıyor zaten. Alan dışı kalmayacak mı?
Aha. Ha, onu başkası bitirdi.
Hı.
Benim yerimi bilmiyorlar.
kişi.
Bilmezler mi abi?
Kaldı bir kişi. Çatıya çıksana. Adem abi.
Tamam çıkamam.
Bir dakika abim oynasın.
Allah.
Gel nah lan Poçinki.
<laughs>
<laughs> Saçmalığı kes ya. Adamla aynı anda şarjörümüzün bitmesi bayağı iyi yalnız.
yirmi beş yirmi beş.
beş ki. I S O. Rome.